Fifahocam kanalına hoş geldiniz. R T G'nin on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır görüşemiyorduk biliyorum. Ben de sizi özledim. Kadromu hemen tanıtayım sizlere. Hesap, bu hesapla bayağıdır oynayamadığımız için hesap biraz geri kaldı ama kurtaracağız durumu, merak etmeyin. Kalede Ter Stegen, sağ bek Sacha Boey geri döndü. Stoper'de Benjamin Pavard doksan iki, Djiku yükseliyor, o da doksan ikiye çıkacak. Evolanıyor o yüzden burada. Barış Alper sol bekte. Gedson Hakan ikilisi defansif orta sahalarım. Zidane ofansif orta sahada. Sağ kanatta Totti Bale. Onun beş beceri hareketine ve şutlarına çok güveniyorum. Ayrıca seri playstyle var. Sol kanatta Rafael Leao, fotoğrafı bozulmuş. O da birazdan evolanacak. O da doksan iki mi olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız beraber. Forvet'te bugünkü yıldızım Adeyemi. beş beş sol ayaklı bir seksen boyu var. Ama en önemlisi burada çabuk adımı var. Acayip iyi speed boost yapıyor. Ayrıca alçak sert şutu var. Bunun da ne kadar güçlü olduğunu sizlere göstereceğim. Size hemen taktiğimi de göstereyim. Taktik kodum bu. Kullanabilirsiniz. Ben diğer hesaplarımda oynadım. Gayet memnun kaldım. Bakalım bu hesapta etkisini gösterebilecek mi? Bayağıdır oynamıyoruz V L'yi de. Biraz tedirgin oldum video karşısında. Bakalım ilk maçtaki rakibin kadrosu Tapsoba yapmış doksan iki. Eusebio'su var. Tehlike. Eusebio'dan ben korkarım. İzle Adeyemi'yi. Adeyemi'yi izle. Basit. Bunun nasıl yapıldığını anlatmıştım videoya. Şuradan gidebilirsin. Bugün çok göreceksin bundan. Adeyemi. Zidane. Adeyemi'ye doğru. Hocam be. Kırmızı kart. Uf, Hakan Çalhanoğlu da buradan bir yazar var ya, izle şimdi. Hakan Çalhanoğlu burada. on numara. Oo, nasıl kurtardı lan? Onu nasıl kurtarabiliyor? Futre. İyi getirdi. Yedik galiba ya. Yedik. İyi geldi. Yedik. La. Rafael Leao çok iyi bir pas. Gareth Bale. Uf. Bale harikasın. Top. Hakan. Zidane. Bale'a. Gareth Bale. Gareth Bale yapıştırdı, herkesi yere yapıştırdı. Ya nereye attı pası ya? Oğlum dümdüz atıyorum Zidane'a ya. Hakan. Şimdi Adeyemi. Adeyemi. Sert, alçak sert şut. Bunları kullan. Adeyemi. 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 Onun için gol atmak çok kolay. Topla oynadın. Eusebio geliyor. Ya yeme be onu. Şımardık. Yedik hemen. Adeyemi. Leao'ya bıraktı. Leao sıyrıldı. Rafael Leao.
Arkadaşlar gridiyi ben yapmıyorum. X'e basınca otomatik Leao kendi yapıyor. Bu da Leao'nun tarzı. Adeyemi uf. Nasıl gidiyor? Adeyemi yerden Adeyemi. Gol geliyor. O belli gelecek o gol. Adam nasıl içimden içimden geçiyor. Uy, çok iyi pas. Ama belliydi gol olacağı. Hop izle şimdi. Rafael Leao'yu izle şimdi. Adeyemi neler yapıyorsun? Adeyemi. Adeyemi. <laughs> Bu nasıl bir maç oğlum? Bu arada normalde bu taktikle bu kadar çok gol yemiyorsunuz. Benim defans hattı biraz eskide kaldığı için. Ama bu kadar gol atabilirsiniz gerçekten. Hop. Aa! Çok iyi bir gol olacaktı be. Bakalım rakibimizin takımı geliyor. Cannavaro'su var. C J Okocha var. Mbappe. İyi kadro. Hakan iyi bıraktı. Adeyemi sıyrıldı. Vur. Gol, bravo. Kaleciyi oynattı. Kaleciyi oynattığını öğrendik. Hem de gol attık. Dakika birde bir de daha ne isteyeyim ben. Leao. Rafael Leao. Adeyemi harika pas. Gareth Bale. Adeyemi'nin pası gördün mü? Tık tık yaptı. Pastan iyi çıktık. Bale. Adeyemi. Adeyemi harika çalım. Leao'ya pası attı. üç sıfır. Evet, rakip oyunu durdurdu. Galiba çıkacak. Evet, çıkıyor. ikide iki ile başladık. Güzel. Bakalım üçüncü maçtaki rakibimiz Tam'ı var. Uuu, Yaya Toure'yi de yapmış. Tehlikeli bir kadro. Yine Eusebio geldi. İlginç. Bravo sana Pavard. İndirin lan şu topu. Hadi ya. Ya yedirme bana o golü ya. Resmen uğraştın yiyeyim diye ya. Çok ağır ya. Bak. Olanı görüyor musun? Djiku'nun önce içinden geçiyor Bale. Sonra kalecinin penaltı yapıyor. Yani ben anlam veremiyorum bazen. Yenilmeyeceğim oyun. <laughs> Ya kalecime bak ya. Oğlum niye atlamıyorsun ya? Yok artık ya. Hakan'dan Gareth Bale'a çok iyi top. Bale. Dokundu. Adeyemi yaz bunu artık. İşte bu, hadi dön. Leao. Rafael Leao hadi. Hadi Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Yeneceğim seni dedim oyun.
Bilmiyorum. Hadi be. Ya içimden geçiyor ya. Ya sen çok çirkin bir oyunsun ya. Ya Ture'ye bak nasıl gidiyor ya. Ya hadi yürü git ya. Sen çok çirkin bir oyunsun ya. Nefret ediyorum. Şimdi Yunus. Yunus. Semih. Semih Kılıçsoy hadi dön. Az. Aha. Aha. Vur. Aynen öyle. Aynen öyle. Hak ettim bunu. Semih kayamadı, sana git. Semih. Semih'ten harika pas. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale attı. Yeneceğim dedim sana. Yeneceğim dedim. Gedson bıraktı Kenan'a. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan hocam penaltı. Hocam penaltı. Gülme komşuna gelir başına. Hakan Çalhanoğlu maçı bitirmek için geliyor. Hakan Çalhanoğlu. Dördüncü maç, rakip Maradona'sı var. Biraz kötü bir kadro açıkçası. Leao'ya doğru. Rafael Leao değil mi? Bu sefer yaz bunu. Bu sefer yaz bunu, işte bu. Harikasın. Yine geldi baş belası adam. Bale'da kaldı. Gedson. Leao dokun. Rafael Leao. Zınk. Kazandık maçı da. dörtte dört başladık. Gayet iyi gidiyoruz. Taktikten de bayağı memnunum bu arada. Ama bakalım beşinci maç her zaman tehlikelidir ya. Oyun beşte beş yapmanıza çoğunlukla izin vermez. Bakalım. Uuu, Gullit'i yapmış. Ne diyorsun ya? Ben de yapacağım bunu, videosunu çekeceğim. Vart'tan harika top. Adeyemi Leao'ya bıraktı. Rafael Leao, işte bu. Oh be. Bale. Adeyemi. Adeyemi. Adeyemi alçak yerden sert şut. Adeyemi vur yine sert yerden. Adeyemi. Çıkacak mı acaba? Çıkıyor. beşte beş devam ediyoruz yolumuza. Bakalım Real Madrid logolu birisi. Tehlikeli olurlar genelde. Gross var. Marchisio Maradona. Adeyemi onda da var. Tehlikeli bir kadro ama yine çok üst düzey bir kadro değil bence. Ama bu adam iyi oynuyor bence. Git. Zidane. Bale. Adeyemi. Gareth Bale. Uf, kalecisi inanılmaz dokundu ama gol oldu. Çeldi zannettim ilk baş. Dokun lütfen, dokun. Mendy Adeyemi. Hayır, yedim ya. Az öncekini atmam lazımdı.
Oğlum o nasıl bir pas? Ya bu nasıl bir gol yemek ya? Neleri kaçırdık? Yediğimize bak. Bir de kaleye vuruyor adam. Sanki iki saattir o atak yapıyormuş gibi. Yunus, Kenan, Semih'e doğru. Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy girdi attı golünü. Aslanım benim. Aslanım benim işte bu. Barış'tan Kenan Yıldız'a doğru. Kenan'ım gidiyor. Kenan'ım çekti. Kenan'ım. Yunus. Yunus. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Döndürdü. Döndürdü. Aferin size çocuklar be. Ve bu maç burada biter. Bu maç burada biter. Semih Kılıçsoy. Kaçır, önemli değil. üç iki kazanıyoruz. Namağlup devam. Ekibin kadrosu nasıl? Casillas var. Çoğu kişide olduğu gibi Upamecano yapmış. Onu ben de merak ediyordum. Şu Kvaratskhelia'nın doksan beşlik kartı var ya. Ne zaman karşıma çıksa bana gol atıyor. Bugün durduracağım seni oğlum. Ben Sacha Boey. Ya. Eh seni be. Ya yediğimiz gole bak ya. O pası oraya mı atıyorum ben? Ya adam Barış. Barış. Bale. Gareth Bale. İşte bu Barış'ın ekstra katkısı golü getirdi. Hayır, hayır, hayır. Yıllanmış taktiği yedik ya. Bak be. Alamadım ki topu. Yedik. Ya yapma ya. Semih Kılıçsoy attı ama çok da bir anlam ifade etmiyor maalesef bu gol. Bir tane daha mı yedim? Evet, bir tane daha yedim. Yenildik. Bakalım. Aha, aha kötü kadro. Vallahi ki çok kötü kadro. Umarım hastalanmış birisi değildir. Bu adam var ya, keyfine yeni hesap açmış, onunla oynuyor. Bu adam iyi oynuyor ya. Bak, söyledim ben sana. Ya Kralinho yapma ya. Kimsin sen ya? Hangi e-sporcusun ya? Akşam akşam bize bela oldun. Abi baksana şu herife ya. Kimsin sen ya? Ya. Bale at bunu. Hadi dön.
Of ya sen hangi hangi Team Gullit üyesisin sen ya? Maalesef kaybediyoruz arkadaşlar. Bu adam çok iyiydi. Campbell, Toure, Foden, Henry. Henry, Mbappe, Nwaneri. Tehlikeli bir üçlü. Yedik. Abi her korner gol yiyoruz ya. Her korner sonrası gol yiyoruz ya. Yedik mi? Bravo sana be. Hadi dokun. Abi saçmalığa bak ya. Top nasıl orada adamda kalabiliyor ya. Allah Allah. Bakalım şimdi hangi manyakla karşılaşacağız. Suarez'i doksan dört yapmış bir manyakla karşı karşıyayız. Suarez'le mi atacaksın? Atacak. Bale. Adeyemi. Gol. Hadi dön. Şunu yapma demedim mi ya? Of. <laughs> Tamam. Olur bunlar canım. Leo. Gol hadi. Dön. Şunu yap diye aldık Adeyemi seni S B C'den. Hop. Of. Bak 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 bak. Bak bak. Olanlara bak. Bak. Benim adamı görüyor musun? Bak. Bak hala onda kalıyor o top. Görüyor musun? Hala onda kalıyor. Görüyor musun? Greedy yap bir de. <laughs> Ya hadi çık ya. Hadi çık ya. Vallahi yoruyorsun beni oyun ya. Şu olanlara bir bak ya. Lütfen ne olur siz de görüyor olun. Ben deliriyor olmayayım yani. altı maç üst üste kazandım. Sonraki dört maça bak. Sonraki dört maça bak gerçekten. Şaka gibi bir oyunsun sen. Almanyalı bir arkadaşla oynuyoruz. Kim Min-jae, Upamecano. Oha, full Bayern Münih kadrosu. Yine bir yine bir lavuk bizi buldu ya Barış. Bravo Barış, yedirdin bize golü. Gol be. Adeyemi yaz bunu. İşte bu bu kadar be, hadi. Bayern Münih'li adama Dortmund'lu oyuncuyla gol attık. Zidane. Adeyemi. Offside mı? Değil. Bale. Gareth Bale. İşte bu. Sonunda bu maçı da kazandık. Diğer maça geçelim. Geliyoruz, geliyoruz. Ve gelmekteyiz. Rakibin kadroyu görmedik. Biraz tehlikeli bir durum bu bizim için. Pavard'dan çok iyi bir pas ama rakip için asisti yaptı Pavard. Bravo sana. Bale sendeyiz. Bale yaz bunu. Gol be, işte bu, hadi.
Yedik. Yedik ya. Bale. Gareth Bale işte bu hocam, arkadan da kayıyor yalnız ha. Keşke kırmızı artı penaltı olsaydı, penaltı verince kırmızı vermiyor. Neyse atmış olduk golü. Of ya, of ya, göz göre göre yedik. Teş- Leao git. Adeyemi yaz bunu. Adeyemi işte bu, hadi. Maradona. Ya yeme ya. Bale. Ona değil. Aha, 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 hiç sorun <laughs> değil, hiç sorun değil. Şans bizim yanımızda. Ya hocam hiçbir şey yok be. Yedik golü adam. Ronaldo da var, Bale da var. Kaleciyi oynat şöyle. Ciku sen şöyle şuraya. Ya of ya. Bu ne saçma maç. Langırt mı oynuyoruz ya? Bale. Adeyemi. Yaz şunu. İşte bu, hadi. Bu ne saçma bir maç. Her seferinde tekrarlıyorum ama. Geçemedik bir türlü ve yedik yine galiba. Yine yedik. Of. Savunma yapacak full şimdi. Git ya, kaybettik. Kaybettik. Bakalım son üç maç artık. üç maçımızı güzelce kazanıp eve gitmek istiyoruz. Rakibin kadro şu Sava beni hep korkutuyor. Ronaldo bu herife de çıkmış. Herkese çıkıyor ya. Bu ara herkese çıkıyor. Parayla paket alan herkese çıkıyor. Oğlum at şunu. Adam oyundan çıktı ya. Harbiden Allah ya, adam oyundan çıktı ya. At şunu kazanalım direkt ya. Of. Bakalım bunun kadrosu nasıl? A D M onda da var. Tehlikeli. Çok iyi, boş kaldı. Gol. İşte bu. Bu kadar ya. İşte. Lan adama ne oldu bir anda? Adam bir anda neler yapmaya başladı ya. Git. A D M. A D Y mi? Alçak sert yerden şut playstyle'ıyla yine sahnede. Son. A D M. Bale. İşte bu. Görüşürüz. Oh be, bir tane rahat galibiyetle kendimize geldik. Benfica logolu birisiyle yapıyoruz. Oha, Benzema mı? Çok ilginç bir kadro. Real Madrid sevdalısı olabilir. İlginç bir kadrosu var. Tamam. Bu olur. Bale dokun. İşte bu. Gareth Bale. Teşekkürler. Adeyemi. Leao. İşte bu. İşte bu. Pasla başlayacak mı? Benim Türkçe nereye gitti? Alo. Oh, oh, ne oluyor lan? Lan ne oldu?
Of ya. Ya of ya. Gerçekten of. Abim bu nasıl bir boşluk? Ya bu yediğim goller şaka mı ya? Hakan. Adeyemi, Adeyemi, Adeyemi. Alçak yerden sert şut. Bunun için kadroda. Bunu çok söyledim bugün ama. Güçlü. Bayağı güçlü. Adeyemi, Adeyemi. Soğukkanlı attı golü. Vur topa ve bu maçı da kazanıyoruz. Son maça gidiyorum. Son maçı mutlaka kazanmamız lazım. Rakibimizin takımı Casillas, Van Dijk. Van Dijk evoluyor, daha evolamamış, şanslıyız. Greenwood'la oynuyor. Karşımdaki Greenwood olabilir mi? Aferin sana. Adeyemi gidiyor. Adeyemi yaz bunu. Adeyemi işte bu. Adeyemi var ya, son maçlardan dolayı eleştirecektim. Bir anda gol atmaya başladı, iyi oynamaya başladı ya. Rabiot. Darwin Nunez yeme be Ter Stegen ya. Kötü vurdu ya. Topu alamadım, ben yedim galiba. Ben yedim ya. Of. Adeyemi. Bale. Gol ve sonunda müdahale edemedi be. Hakan Çalhanoğlu. Hocam kırmızı. Kırmızı. Ne veriyor? Kırmızı kart vermiş. Çok iyi. Kaleciyi oynatacak mısın? Oynatmayacaksın. Yedin golü, hayırlı olsun. Hop. Zınk. Hakan Ç- Hayır ya. Yok artık. Yok artık ya. Yok artık ya. Zidane. İşte bu. Dön hadi. Bale. Çok iyi çekti. Semih. Kenan. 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 Sarışın. Kenan adında bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. İyi savunma. İyi savunma. Yedik. Garnacho ta nereden geldi, gol attı ya. Bale. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Yemin etmiş bu maçı kazandırmaya. Kazanıyoruz. V L on galibiyetle sonlandırdık. Üst üste beş maç mı dört maç mı ne kaybettik. Orada bir şanssızlık yaşamasaydık on bir çok rahat yapabilirdik. onda kaldık. Olsun. Onun ödülleri de fena değil. Hemen ödüllerimizi açıp yayını ve videoyu sonlandıralım hemen. Şuradan oyuncu seçimlerimiz var. Tamam. İlk önce şu seksen beş nadir oyuncu seçimleriyle başlayalım. dörtten ikisini alacağız. Biri açtım. Mamardashvili. Bir tane promodan gelir mi? Yeray geldi. Haftanın takımı bu. seksen dokuz Hegerberg. Tamam. Yeray ve Hegerberg'i aldım.
Buradan üçgenle açtım bu sefer. seksen beş, seksen beş Paixão, Palmer, Palmer ve Paixão'yu aldım. Bunlardan iyi bir şeyler gelsin. Bak kadromuzda çok zayıf yer var. Ekleyelim. Yeşil gelme ya. Pululu'yu ne yapayım ben? Aha. Oo, Orkun Kökçü. Tam bizim kadroya uygun bir isim. Orkun Kökçü'yü alalım. Ama bu sefer daha iyisini istiyorum. Bir hero ikon bir şey ver ya. iki ile başladım. Bayrami ol. Ya bu ne ya? Hadi. Yine Orkun Kökçü geldi. Tamam, en Türk biziz. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş, anladım. Artık lütfen başka birilerini de ver. Gerçekten takıma çok uygun bir paket verdi ya. Uğraşsak bu kadar olur herhalde. Jumbo Premium altın paketimiz var. Bir şey gelmedi. seksen iki çarpı yirmi satılamaz. Maalesef Gold geldi. Walkout gelse de artık biliyorsunuz Walkout'un pek bir önemi yok. Mbappe falan gelmediği sürece. Alisson gelmiş. Haftanın takımı da gelmiş. Tamam. Geç dedik. Şu haftanın takımlarını açayım önce. Bunlar zaten çok önemli değil. Osimhen var galiba haftanın takımında. O gelebilir. Debinha geldi. Tamam. Şunu da açayım. Bundan da pek bir şey gelmiyor. Walkout bile gelmedi bu sefer. Ama para kastık en azından, öyle düşünün. Evet, güvendiğim son iki paket. seksen dört çarpı on ve seksen sekiz çarpı iki. Önce seksen dört çarpı onu açıyorum. Satılabilir. Haftanın takımı geldi ya. Promodan gelseydi iyiydi. Stoper. İspanya Liga F. Arkasında muhtemelen. Oo, Cristiano Ronaldo da gelmiş ama çok da para eden bir isim gelmedi maalesef. Artık videonun son paketi. Videoyu nerede başladık, nerede bitiriyoruz, kaç saat oldu? Aha, seksen sekiz çarpı ikiden promo. Kim bu? Stoper, Fransa, Renard bu. Arkasında gelecek. Yine Orkun Kökçü gelmesin <laughs> lütfen. Çok fazla Orkun Kökçü geldi. Hugo Bueno geldi ya. Keşke Orkun Kökçü gelseydi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.